Şimdi Deccal'in vasfını anlatıyor. Bak şimdi bu çok hayat. İşte o yüzden baş edemiyorlar. Kati ve sahih rivayette var ki İsa Aleyhisselam büyük Deccal'i öldürür. Ee, bunun iki veçi var diyor Bediüzzaman. Bir veçi şudur ki bak, sihir ve manyetizma. Şimdi bu şaka olarak söylemiyor Bediüzzaman. Hikaye bak. Adam sihir yapıyor ve manyetizma yapıyor. Ve bak bir tek o değil. Ve ispiritizma gibi istidracı harikalarıyla, yani kafirde görünen mucizeye istidraç deniyor. Harikalarıyla kendini muhafaza eden ve herkesi teshir eden. Yani mesela adam oturtturuyor, konuşuyor, tesir ediyor. Hatta diyor bak biz seni götürüp konuşturalım diyorlar bizzat şahsıyla. Gidip konuşuyor adam, o anda şeytan etkisine giriyor. Şeytan hulul ediyor, tesir ediyor. Mesih Deccal. Ve kendi deccallerine de bu gücü veriyor. Yani el veriyor. Mesela adam geliyor, efendim diyor size uyabilir miyim ben? Tabii evladım diyor. Adamın yüzünü sıvazlıyor. Adama şeytanla bağlantıya geçme gücü veriyor. Allah'ın dilemesiyle. Yani sihir ve manyetizma gücü veriyor. O gücü alıyor adam, ondan sonra başlıyor faaliyete. Bak herkesi tesir eden, o dehşetli Deccal'i öldürebilecek, mesleğini değiştirecek olan, bak mesle öldürmek ve mesleğini değiştirmek. Yani bunu hükümetler yapamıyor. Değiştirecek ancak harika ve mucizatlı, mucizeleri gösterten, umumun makbulü, bütün insanlığın makbulü bir zat olabilir ki o zat en ziyade alakadar ve ekser insanların peygam- peygamberi olan, bak en ziyade alakadar ve ekser insanların, yani dünyanın neredeyse yarısından çoğunun, insanların, bak ekser insanların peygamberi olan Hazreti İsa Aleyhisselam'dır.